Ah, sen Şiisin, değil mi? Burada ne işin var?
Ben de senin gibi tavaf ediyorum. Sen bölmeden önce tabii.
Hiç sanmıyorum. Biz Kabe'nin etrafında yedi kez döneriz.
Biz de yedi kez dönüyoruz.
Yedi mi yoksa yetmiş mi?
Yedi. Ama ben de sizin yetmiş kere döndüğünüzü duymuştum.
Hadi canım, nereden duydun? Kaynak göster.
Senin kaynağın ne? Güzel ama değil mi?
Evet, tabii ki. Sen de mi dua ediyorsun burada?
Evet, görünen o ki hepimiz aynı Allah'a ibadet ediyoruz.
Gerçekten öyle. Biliyor musun? Seninle dünyalar kadar ayrı olduğumuzu sanıyordum.
Belki farklı şeritlerdeyiz ama aynı otoyoldayız. Kim bilir?
Mantıklı.
Vay vay vay, bu bizim Sünni kardeş değil mi? Burada ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun? Biz her yıl aynı gün buraya geliriz.
Mina'ya mı?
Tabii ki.
Emin misin?
Evet. Ya sen?
Ben de.
Aslında burada bir Şii görmek beni şaşırttı biraz.
Görünüşe göre sandığımızdan daha çok ortak noktamız varmış.
Kesinlikle.
Hey, birkaç taş alıp şeytana atmak ister misin?
Şeytana mı?
Şeytana.
Siz de mi cemerat yapıyorsunuz?
Evet, yapıyoruz. Dinle kardeşim. Düşünüyorum da biz kıyamda ellerimizi yana mı salsak yoksa birleştirsek mi diye tartışırken düşman ellerimizi kesiyor. Bunu göremiyor musun?
Evet, tamamen katılıyorum.
Madem çıktığımız bu kutsal hac yolculuğunda şeytana sırtımızı döndük, günümüzün İslam düşmanlarına da sırtımızı dönelim. Ne dersin?
O düşman İsrail. Kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Benim için dua et.
Sen de benim için et kardeşim. Haydi birlikte kılalım.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.